Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Shino ve bugün Ling'in yeni kostümüyle oynayacağız. Evet, Envert kostümünü aldım. Promosyon elmasları sağ olsun. Gerçi hep 4. 3. falan oldum ya. Hiç bakmadım git lan, dur redden başlayacağım. Ali ve Ali kardeşimle uzun zamandır girmiyorduk. Yeni karakter. Ay lan ne yeni karakter? Yeni çar satın almış. Onunla giriyoruz. Frank oynuyor kendisi de inşallah videodayım diye beni tilt etmek için çekmez. Bakalım nasıl bir oyun olacak arkadaşlar. Yani dediğim gibi yeni kostüm benim hoşuma gitti görüntü olarak. İşte bakın bunlar hep eski taktikler arkadaşlar. Bunları kimse bilmez. Bunları kimse bilmez. Bunları Ali ve benden başka kimse bilmez. Aa, öyle bir, lan çarp. Lan atamadım, stun yedim. Sen öldün ama. Sen lan W gel.
Bir düşmanı katlettin.
Bunlar hep yasaklı taktikler arkadaşlar. O çekti o şey yaptık falan ya. Mid'de One One gayet garip ve farklı bir seçim ama olsun. Desteklenebilir. Bu arada arkadaşlar dün attığım videoyu sildim çünkü kostümsüz bir One One'dı. Artı olarak yani beğenmedim aman aman. Ya aslında çok free'di diyebilirim ya. Ondan dolayı sildim. Bundan sonra daha dikkatli güzel videolar atmaya çalışacağım. Gerekiyorsa 2-3 gün sonra atayım ama güzel video çıksın. Artı olarak artık yayın açacağım. Arkadaşlar YouTube üzerinden bilginiz olsun. Yani akşam saatleri veyahut hafta sonu açabilirim. Bilmiyorum, müsaitlik durumuma göre açacağım. Şu anlık herhangi bir saat belirlemedim. Oo, Franco'yu çekti. Şöyle bakalım bıçaklarda dönebiliyor muyuz diyeceğim de bıçakların nerede olduğunu kestirene kadar ben. Arkadan Van Van gelmiş ama 4 level olmadan gelmiş.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Amsi vala vila. Allah kahretsin, çocuk beni kesti ama. <clears throat> Lan Van Van mide bak ya, ölmedi eşi. Lan Lancelot öyle duruyor. Öldür lan. W bas üstüne. <clears throat> Öldüremedi. Neyse biz red buff'ımıza dönelim. Dediğim gibi arkadaşlar yayın açmaya başlayacağım artık. Hatta ilk deneme yayınını da yarın açabilirim. Bakalım nasıl olacak yayın. Yayında girebileceğim arkadaşlarımla Discord üzerinden konuşuruz diye düşünüyorum. Yani gelmek isteyen varsa, beraber oynamak isteyen varsa bana Instagram üzerinden ulaşabilir. <clears throat> Beraber oyun oynayabiliriz yani. Şurada bir fight görüyorum. Şunu Van Van'ı yok etti. Ben turtle'ımı alacağım hiç istifimi bozmadan.
Saldır! Takımın kaplumbağayı katletti.
Şu mavimize de gidelim diyeceğim. Bu kaçar benden ve Franco da ulti multi atar, hiç gerek yok. Çarpım yok, bakalım alabileceğiz mi? Maviyi de alamayız diye düşünüyorum genel olarak. Da burada ne olur? Van Van benden ulti açtı. Tüh. Kötü oynadık orayı ya. Ah be. <laughs> Çok unlucky bir maç ama böyle geri düştüğümüz zaman nasıl oynarız diyerekten videoyu kapatmayacağım kankalar. Bakalım nasıl bir video çıkacak.
Savaş büyüsü teşekkürler.
Şöyle maviye giriş yapalım. Bu arada arkadaşlar bir şey soracağım. Oyunu yatarak mı daha iyi oynuyorsunuz yoksa böyle oturarak falan mı? Çünkü ben yatarak çok daha iyi oynuyorum. Da oturarak oynayamıyorum bile diyebiliriz. Siz nasıl oynuyorsunuz? <clears throat> Yorumlarda belirtirsiniz. Şimdi direkt üste gideceğim. İlk itemim bitti. Eudora'yı kesebiliriz hatta. Evet, bıçak. Ya şöyle kostümde tek sıkıntı arkadaşlar, bıçakları göremiyorum ya. Yani. Ulti açtı ama Franco üzerinde açtı. <gasps> Çok güzel çekti lan eşek. <clears throat> Yani bıçakları göremediğim için sıkıntı oluyor. Gidemiyorum bıçaklara. Az önce olduğu Allah'ın kayamadık. Bir de arkadaşlar yakın bir zamanda bilgisayar almayı düşünüyorum. Yani şu an bilgisayar fiyatları aşırı uçmuş. Geçen bir bakayım dedim, öyle bir 8-9 liralık bir bilgisayar almayı düşünüyordum da. 8-9 liraya bilgisayar yok arkadaşlar. En azından oyuncu bilgisayar. Şunu kestik.
Katledildi. Toplan! Özür dilerim. Dragonborn's name seals his fortune. Smash it up! Özür dilerim. Seri katil. 2'de 2.
Çok güzel yakaladık hatta bu arada. Yetişti daha doğrusu. Güzel, tekrardan öne geçtik. Şu maviyi hemen alayım. Şurası kapan lan. Yetişemedim.
Kule yıktı.
Sorun yok. Benim mavimi alıyorsa da ben de onunkini alıyorum zaten. Turtle'a bir gideceğim. Evet.
Düşman kaplumbağayı
Turtle'daymış.
ezip geçti.
Yetişemedik. Çarpım da yoktu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ama. En azından Turtle'ı ona yar etmemiş olduk. Şöyle hızlı bir şekilde orman dönelim. İlk iki itemi bu arada görmüşsünüzdür. Yani. Şuradasın lan. Neredesin lan?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ne yaparım diye bakıyorum da bir şey yapamam ya. Dön kendi bufflarına dön.
Savaş büyüsü beklemedi.
Biraz daha farmlayayım diyeceğim de.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz. Kana susamış. 2'de 2. Savaş büyüsü hazır. 3'te 3. Geri çekil. Manyak.
Güzel kill çıkardık oradan. Bir an kilitlendim arkadaşlar. Oyuna daldım ya, konuşmadım. I am so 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 sorry. Hep konuşacağız diye bir şey yok. Arada da icraat kankalar yani. Kostüm güzel ya. Hoşuma gitti de dediğim gibi bıçaklarını pek göremiyorum. <clears throat> Ona da zamanla alışırız sanırım.
Bir kuleyi yıktın.
Bu arada neden Phoveus'a kostüm getirmediler? 1,5 yıl oldu neredeyse ya. Çok ayıp. Bazı karakterlerin 57. kostümü çıktı. Hala Phoveus'a kostüm çıkmadı. Çok üzülüyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Gerçekten. Bizimkiler ölüyor farkındayım da. Tertemiz free red bulmuş. Aslında buradan bir...
Geri çekil.
Allah orada ne yaptım?
Düşman katledildi. Efsanevi. 2'de 2.
Lan ne iğrenç bir hero daha. Bu arada 4 girdik arkadaşlar. Van Van bizden değil ve arkadaşımız ulti. Tamam Ali. Neden ben ya?
Seri katil.
Mavim bitmiş.
Takımın bir kule yıktı.
Mavime gideceğim buradan da.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu farmı iteyim önce ya. Farm gelecek bir tur daha diye tahmin ediyorum, evet. Farmım gayet önde ve güzel. Şu an kesemeyeceğim adam yok ama stun yememem gerekiyor yani aynı şu şekilde.
Savaş büyüsü beklemedi. Ulti kullanıma hazır.
Şöyle bir de yukarı iteceğim. Ya bir item daha çıkayım ya. Fırtınayı da bitireyim bari. Fight için. Gerçi aşağıda da full aşağıdalar ama. Aha. Eleman buldum burada.
This is more than a game to
Savaş büyüsü beklemedi.
Bu arada önde olmasaydım o beni keserdi. Çok kötü oynadım. Çaktırmayın da. <clears throat> Önde olduğum için kazandık orayı. Bu arada bizim alttakiler birazcık can sıkıntısı çekiyor sanırım. Yok, çekmiyorlarmış.
Ulti kullanıma hazır.
Şu bir tane Midas çıkabilirim Eudora için.
Not a fan of technology.
Eudora'nı tek yemeyelim bari. Şu mavi bitmesine daha var. Van Van'a bir oyun yapabilirim ama Franco orada. Deneyeyim mi? Deneyeyim mi? Deneyeyim mi?
Weapons have nothing fancy, but they
Denedik ama çok boş oldu. <laughs> Giremedik bile oraya.
Savaş büyüsü hazır.
Ah, aha.
Efsanevi! Ezip geçti.
Van Van nasıl geldi lan şeye basmasına rağmen? Allah Allah. Erken bastı galiba ya da geç mi bastı? Bilmiyorum, geldi vallahi çocuk. Lancelot arkamızda lan. Çocuktaki cesarete bak. Kral ama.
Efsanevi! Ulti hazır değil.
Lord'a gideceğim, hızlı bir şekilde bitsin oyun istiyorum ama 12'de alırız Lord'u ya. Dur şurayı bir tur dönelim de 12'de alırız Lord'u. Midas da bitmiş olur hem. <clears throat>
Takım arkadaşın katledildi.
Bıçaklarda dönemeyen Ling'in biraz... Bu videoda şey duyabilirsiniz, böyle parmak sesleri böyle tak tuk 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 falan ama ona yapacak bir şey yok arkadaşlar. O Ling'in ultisini attığı zaman böyle bütün tuşlara basma seleksiyonu.
didn't win. He's just handpicked.
Rakipsiz.
Tamam, iki tane yer diye düşünüyorum, öyle oldu. Direkt ulti bastık da. <clears throat>
Savaş büyüsü hazır. Saldır.
Lord'a girmemiz gerekiyor ya şu an. Biliyorum fight'ta kazanabileceğimizi de kule altına girecek bir şampiyonumuz yok. Van çok önde bu arada. Gereksiz bir önde gördüm onu. Önce şu farmı temizleyeyim. Bu zaten kaçamaz benden.
Humiliation
Şuradaki Akdeniz'i alalım. Maviyi alalım. Oradan Lord'a gidelim.
Savaş büyüsü hazır. Geri çekil.
Tamam, bundan geri çık ama. Her şeye eyvallah da.
Efsanevi. Efsanevi. 2'de 2.
Lan nerede bu?
Düşman katledildi.
<clears throat> Direkt Lord'a kaydım oradan. Hiç istifimi bozmadan.
The name's Ling. You better get it right.
Solo lordumuzu da aldık.
Takımın lordu katletti.
Maç yakın bir zamanda biter diye düşünüyorum. <clears throat> İzleyen herkesin şimdiden eline sağlık mı diyeyim, ne diyeyim, bu videoyu niye böyle başlatıyorum ya? Ay sonlandırıyorum. <clears throat> Bitirdik maçı ya. Şöyle bir manam fullensin de.
Efsanevi.
Ama bu ayıp. İkisi de 10 canla kaçtı. Aha bizim orman ulti açmış sonunda. Ne yazmıştı buraya?
2'de 2 attı.
Ne iğrenç bir hero, daha ulti açamadım.
Kule yıktı.
<laughs> Açmış sanırım sonunda.
Ulti kullanıma hazır.
Evet, oyunu bitirebiliriz artık. Kuleye vururlarsa biteceğini düşünüyorum. Diğerleri doğmadan.
Efsanevi. Takımın katledildi.
Evet, bitti. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarına yüksek ihtimal 2 adet video yüklerim. Biri bu, biri de diğerki video olur. Kalın sağlıcakla kankalar.